Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Abi yeni bölümde ne yapacağız Space Ace'te? Tabii ki de görev yapacağım bir iki tane. Bakalım, ilk görev olarak görevleri gezdim ben videodan önce. Dedim ki en mantıklısı gemimize bir gemi kazandırmak. Lenov görevi var. Lenov görevini yapmamız lazım bence. Bir de gözüme o çarptı çünkü. Görüyorsun, toplama görevi hem, hem yaratık kesme falan da değil. Mis gibi hem Uridium veriyor bin zaten. E şeref kredi de az bir şey veriyor. Ama en önemlisi Lenov vermesi, gidip bu görevi yapalım bence dedim. Diğer görevlere bakmadım fazla ama baktığın zaman kutu topla demiş elli tane. Bunu da yapabiliriz. Onları toplarken zaten yavaş yavaş o da biter arada diye düşünüyorum. Bunu aldım bir tane. Görev kabul et dedim. Geldi. Bunu aldım. yüz elli tane bunu toplarız. Mayın hedeflere vur demiş. Yapılır mı? Basit yapılabilir. üç kilo kutu toplam var zaten. Görevlere baktığın zaman zaten basit yani. Fazla beni yormayacak görevlere bakıyorum. Şu görevi aldık zaten. Lazerle hedefleri vur demişler. Şu an o kadar lazer sıkmışız. Kalkan alınca da bu görev bitecek. Bir L üçte buradan gelecek bana. Ve düşman roket var. Pal görevi var. Görevi biraz şey yapalım. Hmm, ne derler? Şunun penceresini ufaltalım. Evet. İstediği parçalara bakalım şimdi başta. Kobaltla nikel istiyormuş arkadaşlar. Ben Venüs'teyim. üç yüz sağ üst köşeye çıkar e, kobaltlar. Nikelde iki dört şey iki dört diyorum, neydi o ya? Yani X dört haritasında çıkar. üç dört işte iki dört, ondan sonra bir dört. bir dörtün sol altında olması lazım. iki dörtün de sol altına doğru yakın bir yerlere sağ altta mı oluyordu? Hatırlamıyorum. Sağ üst taraflara yakın bir yerde oluyor herhalde. üç dörtte de sol alt tarafa yakın bir yerde olur. Şimdi gidip toplayalım kobaltlarımızı başta. Lenov'umuzu alalım. Sonra Lenovo döneriz. Roketimiz fazla vuracak çünkü. Alt tarafta gelişmek için de bu da birebir hocam. Yani kaçırmamak lazım. Hemen şuradan kobaltlarımızı toplamaya başlayalım. Şöyle görüyorsunuz zaten bollum bollum var. Görevi yapan bir daha toplamıyor zaten. O yüzden sıkıntı çekmezsiniz. Toplama sıkıntısı. Hemen şunları seri seri toplayalım. Bu arada oyunu nasıl buluyorsunuz? Oyunda eksiklikler, gözünüze çarpan bir şeyler varsa bunları altı yorum olarak belirtin abi. Yetkililer de yorumları inceliyor. Zaten Discord'da da ilgili bir ekip var. Devamlı yorumlara, oradaki mesajlara. Ondan sonra şöyle bir olsun olmasın gibi anket başlatabiliyorsunuz. Ve fikir verebiliyorsunuz. Yani bunları es geçmeyin. Olacakları olmayacakları ekip zaten kendi kendine oluşturmaya çalışıyor. Bunu yapabiliriz diyor mesela, işaretliyor. Yani kadro sözleşmişte Lenovo görevini bitirmiş, almış Lenovo'nu bak. Temin bu da benim gibi gemiydi. Nostromo'ydu. Şimdi almış geziyor.
Şu an seksen iki tane topladım. Toplamaya devam ediyorum. Arada topladıkça sanki haritada sayısı azaldı gibi oldu. Çoğalmıyor. Neyse hızlı hızlı eritiyorum. Bunu topladıktan sonra nikel toplamaya gideceğiz. Orada daha elli tane de kutu toplayacağız. Bakalım nasıl olacak. Peki. Lenovo neden alalım? Lenovo şimdi Urdun verip almak yerine mesela onun yerine şimdi ne yapacağız? beşinci risimizi alırız mesela. yirmi beş bin Urdun istiyor olması lazım beşinci ris. E zaten görevleri yapınca oradan da gelecek. E bu sayede de zaten tamamlamış oluruz diye düşündüm. beşinci risimizi alırsak içine iki de F üç daha koyarız. Ne olur? beş yüz atışımız daha güçlenir. Yatıkları daha rahat keseriz. Zaten görevlerin bazıları da veriyor. Kalkan da alıp ya da öyle de yapabiliriz yani mesela. Oyun zaten bizi destekleyen görevler yapmış. E rahatlıkla zaten gemiyi güçlendirebiliriz bu açıdan. Bu arada fenasal bir salgın var abi. Dikkat edin. Biz de hastalıktan kurtulmaya çalışıyoruz. Kamu spotu. <laughs> Bu arada açıklamaya linkleri bırakıyorum. Direkt oyuna ilk defa gelmek isteyen varsa da hemen linkten tıklayıp üye olabilir. Discord'a giremeyenler var galiba. Discord'a abi V P N ile giriyorlar genelde. Ya da Opera V P N'si, Opera'nın kendi V P N'si var. Oradan da Discord'a giriş sağlanıyor diyebiliyorum. Az bir şey kaldı. Bunları toplayalım. Bu arada oyunda size yardımcı olmaya çalışıyorum. Mesaj atanlara direkt cevap veriyorum genelde. Bilgisayar başındaysam. Ya uy- uyurken bile, tam böyle uyuyacağım sıra bile bilgisayarda bile olmasam telefondan görüyorum. Önemli bir şeyse direkt mesaja dönüyorum zaten. Yani her an destek sağlamaya çalışıyorum size. Bu oyun olsun, başka oyun olsun, iş güç olsun yani ne yapalım. Anladığımız kadar her şeyde yardımcı olmaya çalışıyorum. Hastalıktan dolayı kendi ses tonumu anlayamıyorum şu an. Evet, kobalt görevimiz bitti. Nikel toplamaya gideceğiz şimdi. O da üç dörtte. Ya şu an benim sadece L F üçlerim full. Kalkanım yok zaten. dört tane de irisimiz var. Led üretimiz var kısacası. Burada parça top bırakmışlar. Abi parçaları toplamamışlar abi. Abi toplarım ben parçayı vallahi. Palımızı da almamız lazım. Böyle böyle kesmediğimiz yatıkanınkini de almamız bence güzel. Çünkü bak oyunu bilmeyenlerinkini böyle toplayabilirsiniz. Bence nice. Beleşçilerimizi topladıktan sonra hemen gidelim üç dörtümüze. Kutu toplayarak gidelim. Sol alt tarafa gideceğiz zaten. Kutu toplayarak gidelim. Hemen şöyle görüyorsunuz elli tane görevimiz var. Onu da yavaştan böyle sınıra getiririz bu sayede.
Bir daha dolaşarak dediğim gibi çöpleri toplayabilirsiniz. Başkanın kesti. Çünkü adama ihtiyacı yoktur mesela. Ya da ihtiyacı varsa bile bilmiyordur mesela. Toplamamıştır. Siz ne yapacaksınız abi? Direkt bunları üşüşebilirsiniz bu sayede. Ben yaratık kesmedim. O çöpler de orada alınabiliyor. İçerilerimizin yanına geliyoruz şimdi. Direkt toplayalım bunları da takır takır. Buradan da yoğun mesaj altındayım. Habire bir bildirim geliyor. Videoyu durdurup cevap bile veriyorum yani. Daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım arkadaşlar? Bu arada hala izleyip abone olmayan arkadaşlar var. Abi cidden üzülüyorum yani. İnsan bir abone tuşuna basar ya. Bedava ya. Bedava bir şey arkadaşlar. Bedava tuşa basıyorsun. Abone sayım ya yükseliyor sadece. Ne oldu işte YouTube'da daha çok insan bizi görüyor bu sayede. Daha çok izlenme alabiliyoruz. E size de bildirim gidiyor mesela. E daha ne olsun. Önce ben de abone olmuyordum. Şimdi izlenecek bir şey bulamıyorum mesela. Ya da mesela izleyeceğim kişinin mesela aklıma gelmiyor ismi. Bulamıyorum mesela. Tekrardan onu aramak zorunda kalıyorum. Artık ben de direkt abone oluyorum. Uğraşmıyorum. Direkt ana sayfam düşsün diye. Siz de zaten oyun oynuyorsanız abone olmayı unutmayın. Abone olmak sağlıklı cidden. En azından kafanızda tutmanıza gerek kalmaz. Habire video attığım için önünüze çıkar videolar. Sıkıntı da çıkacağını düşünmüyorum. Nikel toplamaya devam edelim hızlıca bir. Bakalım. Hemen biraz hızlıca toplayayım ben, yarılayayım. Ondan sonra devam edelim. Az bir şey kaldı. Bunları toplayalım hemen. Görevimiz bitsin, keyfine varalım. Şu an iyice nikelleri topladım. Nikeller artık haritada bulunmuyor bile. Temin de Cobalt'ta olmuştu o. Bir an sayıları çok azalmıştı. Aha, konuşunca bak. Hemen geldi. Hemen geldi. Şu Sirelon bizi kesecek. Aman yarabbim, patlayacağız. Boss'u da geldi ya. Bak boss'u çok tehlikeli abi. Yüksek hasar vurduğu için bizi eritiyor direkt. Olmuyor hocam öyle oldu mu? Uza- en uzaklara toplamaya çalışalım. En uzak nikeller gelsin abi. Hemen en uzak olsun. Oy. Böyle topluyoruz. Seriden. Takır takır ve görevin sonuna geldik. Ve görevimiz bitti. Nice. Nice hocam. Sistem seyir defterinde gözükür zaten. Mükemmel hocam. Görevi bitirdik. Bakalım gemimiz gelmiş mi? Bakalım. Hemen ambarımıza gidip görelim. Portta hemen bakalım. Gemimiz geldi ise hemen onu da geçebiliriz. Ya da ilk başta kutu toplama görevini yapabiliriz. Sonra gemimizi öyle de geçebiliriz. Korumaya girelim mi?
Hadi koruma aktif oldu. Bakalım. Aa, burası yenilenmedi diye mi oldu acaba? Yönet yapalım, geri alalım. Hemen bir sayfayı yenileyelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada Lenovo birleştire geliyor. Yanlış okumuşum ben de nasıl yazılan mesajı. Ay. Dedim, buradakiler veriyor mu vermiyor mu diye yazdım. Veriyor dedi. Tabii çeviri hatası olduğu için de sıkıntı yaşadık. Neyse bir şey olmaz. Bir şey yok, bir şey yok. Montaja giriyoruz abi. Birle-, birleştire girdiğim zaman Lenovo buraya düşüyor arkadaşlar. Görevlerle birleştire getirmek için var. R C yazdım yanlarında. Böyle oluyor. Şimdi bin nikelle bin kobalt istiyor. Bir de beş milyon kredi istiyor. Sonra beş saniye sonra direkt Lenovo alabiliyoruz böyle. Onun yerine kutu toplama görevini bitirip beşinci şeyimizi alalım. İrisimizi alalım. Hemen kutu toplama görevimizi açalım. Onları da toplayalım hemen. Çakır takır. Ah. Takır takır toplayalım. Arkadan Discord'u kapattım sesim gitmesin diye. Hemen yapışalım. Bu bizi geri düşürdü mü düşürmedi. Baktığı zaman yavaş yavaş toplanıp yapılabilir. Sadece beş milyon kredi kasmamız bizim için şu an hızlıca gerçekleşmez. Onun yerine direkt ne yapalım? Görevi bitirip beşinci üretimizi alalım ki atışımız yükselsin. Atışımızın yükselmesi bizim için daha iyi olur. Hem daha rahat ederiz diye düşündüm. O da bir meşhur aydın veriyor çünkü. Bir de X bir mi veriyor? yüz bir veriyor aynen. U C B yüz bir ne ya? Yani U C B yüz bir yazmışlar. Niye öyle yazmış? Direkt U C B yazsaydı daha iyiydi, değil mi? Modda da bir ufak tefek şeyler oluyor tabi, hatalar. Olsun, bir şey olmaz. Hepsi bizim modumuz. <laughs> Hemen devam edelim hocam. Nasıl? Ana, bir anda kutular yok oldu. Hemen kutular bir anda yok oldu. Hemen. Hemen kaybolsun zaten. Hemen devam ediyoruz şöyle. Kalkan almam lazım. Arkonf yapıp böyle hasar vuran kalkana hasar vuran yatta durmak. Yani kesmemize de gerek yok. Kalkan görevi bitsin maksat. Kutular da yukarıda saklanmış arkadaşlar. Onları da burada toplayalım seriden. Buna bak. Saklanan her şeyi bulmak bizim işimiz. Çünkü görevler maalesef biraz gıcık olmakta üstün. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi videonun başını izleyenler diyecek ki görevin birleştirini veriyor diyecekler. Yani birleştir parçası olarak veriyor diyecekler. Evet, öyle veriyor arkadaşlar. <laughs> Ay.
Ona şey yaptıktan sonra ne derler? Yanlış okumadan dolayı sıkıntı yaşadık. Bir şey olmaz ama. Çözeriz. Her şeyi çözeriz. Bin tane bin tane toplanır toplanır. Rahat toplanır zaten. Yani üç beş dakika sürdü yüz elli taneyi toplamak. yirmi dakika bir yere toplasan, yirmi dakika bir yere toplasan beş milyonu kredi hazırladın mı? Yani o rahatlıkla alıyor. on beş milyon odun yerine alınır mı? Bence alınır. Niye? Ya Uraydumu şimdi biriktirip örnek altıncı irisi alırım mesela. Ne gerek var? Onun gibi düşünebiliriz. Şimdi kalkanla L F üçü zaten bildiğiniz üzere zaten direkt krediyle alabiliyoruz. E, onlar için sıkıntı yok. üç dörtte ta-, bayağı bir takılmak gerekir. Niye derseniz bence irisi fullleyene kadar takılabilir. Çünkü siler onları kestiğiniz zaman boss'unu falan beş yüz urdum veriyor zaten. Yani on tane kessen beş bin urdum. Ya takır takır bu sayede. Bir de F F kapısı videosu gelecek. F F kapısı yapabilirsiniz grupla. Chat'te yazıyorlar zaten. Örneğin ben seviyem bu kadar gelebilir miyim gibi yazın mesela. F F kapısına girin. Boş durmayın. Oy. Oradan da güzel bir urdum sizi karşılar zaten. Sadece Goli'ye, şeye, Vega'ya direkt geçebilirsiniz. Şöyle devam edelim. Bunları bir türlü bulamıyorum yani. Belli süre sonra kayboluyor. Yine radyasyon hizasına gideceğim gibi. Hemen gidelim bakalım bakalım radyasyon hizasında bizi bekliyor mu kutular. Temin temin kaynıyordu burası. Kaynıyordu burası. Kutu, kutular üst üste duruyordu valla. Heh. Sonunda ışıltılı bir kutu. Onu da alamadık. Büyüklük olunca daha az alıyorsunuz tabii böyle şeyleri. Büyüklük olmayınca biraz süründürüyor oyun. Mesela anahtarlarınızı toplayacaksınız mesela. Büyüklük şart. Yavaş topluyorsun yoksa. Yani kutuları da aynı şekil. Şimdi basıyorum geçiyorum mesela şey çıkıyor ama alamıyorum mesela bak böyle geçince alamıyorum. Büyüklük olsa direkt alıyor mesela. Büyüklüğün de o avantajı var. Böyle kutularımızı toplayalım. Az kaldı, on iki tane sonra bitecek. İyi ödül veriyor bence bin beş yüz Uraydum. Görevimizin de sonuna geliyoruz. Hop, görevimizi de bitirdik. yirmi altı bin dört yüz altmış altı urdumuz oldu. Hemen gidelim marketimizden yeni irisimizi alalım. Beşleyelim irisimizi hocam. İris önemli. Korumaya girmesini bekliyoruz. Kalkan da alabiliriz aslında. Bakalım önce bir Nova diye geçiyor. Nova'mızı alalım.
Hop, bir tane daha geldi listeye. Nice. Ekipmanlarımıza gelelim bakalım şimdi bir. Hidroitler dedik buradan. L F üç almıştık görevlerden zaten. L F üç koydum buradan da. E, buradan da koyalım. Bir tarafa birazcık kalkan al alayım bari ya. Bazen ağır konfi lazım olabilir çünkü. iki yüz elli binmiş. Sonra beş tane mi? beş tane alabiliyoruz. Bakalım bir lazerimiz var mı? Var. Roketimiz biraz yok galiba ama olsun, bir şey olmaz. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Şöyle yapalım. Şuradan şöyle seriden çıkartalım hocam. Şöyle seçip koyalım. Ah. Hemen kalkanımız doluyor. yetmiş bin kalkanımız var şu an hocam. Bence nice. Sıkıntı yok. Şu an kalkanımızın hasar yeme görevi var zaten. Görüyorsunuz hemen onu da böyle on bin vuruyor bu arada. Bu bizim görevi iki saniyede bitirir ama kalkanımız yok. Bunu kesebilir miyiz? Biraz zor keseriz. Şu anlık gibi duruyor. Hasar yemeden dönersem keseriz ama on bin vurduğu için bu biraz bizi imkansız kılıyor çünkü kalkanımız yetersiz. Bir de vuruşumuz şu an yetersiz. Oy. Kaçalım biraz. Görev bakalım hemen. Kolay bir görev daha bulmamız lazım kendimiz için. Bakalım kobalt toplamış. Bir tane viper veriyormuş şeye. O Vega şeyi veriyor birleştire. Sireno yok et demiş vesaire demiş. Edilir mi? Edilir. yirmi bin x üç veriyor. Bunu alsak mesela diğer görevleri daha basit yapabiliriz. Kalkan görevi var. Mayınlara hasar verme var. Kutu toplama görevimiz var. Bana üç birde de varmış. İki tarafı da mı toplasak acaba? yirmi bin hasar var demiş. Bu da basit aslında baktığın zaman. Roket veriyor. Çöp görevi gibi düşünebilirsiniz ama basit. Günlük görevlerimize bakalım, bizi yükseltebilecek bir görev var mı diye bakıyorum. Baktığınız zaman bunlar biraz mantıklı. iki yüz enerji veriyor çünkü kapı enerjisi. yüz tane de buradan veriyor. E zaten oradan da ufak ufak kasılabiliriz. Roket atmamıza da gerek yok. Mayında hasar var demiş. Bunu da verebiliriz. Hedefleri vur demiş. Bunun için de mayın görevi lazım. on dakika içinde o sınırlı bir görev var burada. yirmi vurdum veriyor. Bunu da denesek mi acaba? Ama Rockstar bizi tutabilir. yedi dakikaya oraya varacağız ve arayıp kesmemiz gerekiyor. Hmm. Bir düşündürüyor. Quest kolay bir görev değil. elli tane keser miyiz? Keseriz gibi. Ama ümit et on dakika demiş. elli tane. Hadi bunlar belki korkutmuyor gözümü. Çünkü hızlı hızlı tek atabiliriz ama. Evet, Drexler'ı kesebilir miyiz? dört bin şeyimiz var. Bakalım başka lazerimiz var mı? X ikimiz var beş bin. X üç yok. O bir tık korkutuyor bizi. Bak Lenovo almış o da direkt. Başta gidelim, hız konfiye geçelim.
Videodayken bu görevi de deneyelim bari. Daha iyi olabilir. Evet arkadaşlar, zorlu görev için hazır mıyız? Bence yapabiliriz diye düşünüyorum ama bakalım yapabilecek miyiz? Kendimi şu an psikolojik olarak hazırlıyorum. Yapacağım, yapacağım, halledeceğim. Yapmalıyım. Görevi direkt böyle kalabalık bir yerde alacağım. Aldık görevi. Hemen modunu ufaltalım. Şöyle seçelim. Hemen kesmeye başlayalım hocam. Hemen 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 seri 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 seri. on dakika içinde kesmem lazım çünkü. Şöyle keselim. Bunu da böyle. İyi var, haritada şu an bolluk yaşanıyor. Bildiğiniz üzere bir de iş yerinde çektiğim için videoları müşteri gelirse tabii öyle de görev G G olabilir. Beni üzer bu durum ama gene de iyi bir deneme olmuş olur bizim için de. Şöyle seriden kesiyoruz hocam. Bir dakika içinde iyi kestik. Kaçmıştı. O sırada kesiyorum. Onlar da biraz bize kredi urdum versin diye. Roketimiz az çünkü. Kesmeye devam edelim. Direkt Next'lerde biraz sıkıntı yaşayacağımızı düşünüyorum. beş tane bir de harita büyük kalacak orada. İnşallah direkt buluruz, keseriz. Luminitetlerde sıkıntı olacağını düşünmüyorum. on dakika içinde onlar da kesilir. Sana görevimiz çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Nice hocam. Boss çıktı önümüze. Ben yaraladık bile. Burada keyfimiz biraz tıkır. Rahatça halledebiliyoruz. Bunu da keselim. Ha, bunu tek başınıza ikisini yaparsınız onu. Sonuncusuna bir tık yardım gelirse mesela. Bedava yirmi bin urdum almış oluruz abi. iki buçuk milyon da kredi veriyor mesela. Abi full şeyleri, kalkanlarımızı da alabiliriz mesela veya dediğim gibi Lenovo'nun parçalarını toplayıp Lenovo'da beş milyon krediye alınabilir. Valla kamufle sandım yaratığı. Seriden geçiyoruz. Tıkır tıkır ya. Bari en azından o haritaya atladığımızda başlaması daha mantıklı olabilirmiş. Ya bu görevi mesela güncelleyip öyle. Çünkü ben şimdi üç ikiye atlarken en az bir otuz saniye kaybedeceğim mesela. Tabii ki onun da hesaplamasını yaptığı süreleri yazdılar diye düşünüyorum. Şu anlık görevi yetiştirmeye çalışıyorum. beş resim normal mantıken bu görevi rahatça yapmam lazım. Bakalım yapabilecek miyiz, becerebilecek miyiz bu işi?
Yuh ya, dışarıda bir çocuklar bir bağırıyor oynarken. Aman yarabbi. Bunları şöyle seriden keselim. Artıyı da durmadan radar gibi tarıyorum gözlerimle. altı tane kaldı. Of of of. iki tane kaldı. Nice ilerliyoruz hocam. Ama bir tane kaldı. O da porta yakın keseyim ki atlamam rahat olsun diye düşündüm. Daha mantıklı. Porta yakın bulursak üç dakikada falan kestik elli taneyi. Bayağı bir nice oldu bizim için. Portun dibinde var mı? Var. Tamam, güzel. Marketten bir roket tarzı bir şey alalım bence bir. Aynen, bunu alabiliyormuşuz. Bakalım hemen. Birazcık roketimizi aldık. Hemen keselim, atlayalım. Nomitet görevi başladı bizim için hemen. Porta yakın kestik yaratımızı. kırk bin kredili aldım, az bir şey roketledik yemek için. Nomited'in boss'u geldi direkt. Bunda biraz süre kaybettik. Hemen bunları da keselim şöyle seriye. X dört ile keseceğim Dragster'ları. Bence hızlı keseceğime inanıyorum. Çünkü iyi vurum gene. Bir on beş bin çıkartırız bence. Çünkü şu an dört beş bin atıyoruz. Nomitetler de haritada bol zaten gayet. Ama Dragster'lardan biraz dediğim gibi korkuyorum. Çünkü geçenlerde aradık, bir saat bulamadık haritada. Bakalım süre görevini ne kadar seri bir şekilde bitireceğiz. Böyle serici eritmeye devam ediyoruz. Ama devamlı boss geliyor şu an. Beni üzüyor bunlar. Ama rahatlıkla bitirecek gibi izli duruyor. Patır patır. Çıtır çıtır gidiyor. Bakalım. Şunları da kestik. Hocam bu kadar boss. Neden bu kadar boss var? Artık tüm bossları bizde. Diğer yaratıklar kalmadı herhalde. Çok hızlı kesince demek ki çürüyor. Abi dört tane boss var yanımda. Bir boss daha gelirse atlayacağım, yuh. Boss sayısını azaltmaları lazım bence. Abi altı boss oldu. Görevi yapmayalım diye oyun elinden geleni yapıyor şu an. Olmayan yaratıklar da çıkmaya başlayacak yakında. Abi bu görevi yetiştirmem lazım. sekiz dakikada yirmi beş tane oldu bile zaten. Tamam, güzel hocam. Bu da rahatlıkla biter. Dragster'lardan korkuyorum. Bir tek şu an. Bunları da keselim şöyle. Görüyorsunuz görev çok nice ilerliyor şu an.
Böyle keselim. Bu da patlıyor. otuz iki tane kestik bile, otuz üç oldu. Ay. Bunu da kestik. beş risk olduk ya, vuruşumuz oradan az da olsa arttı bu arada. Çünkü sonuç olarak beş yüz beş yüzdür abi. Ay. Kaldı on iki tane. yedi buçuk dakikamız var. on iki tane rahatlıkla keseriz. Güzel. Kendimi motive edip direkt next'lere saklıyorum. Yengeçler, modsuz oynarsanız yengeç bir yaratığı. Onu yapacağız inşallah. Bakalım. Haritada bulmamız lazım olacak sadece onu. Azalıyor şu an. Şu yaratık bile şu an zor bulunuyorken o yaratığı nasıl bulacağız bakalım. İnşallah portun yakınında kesen bir beş on tane böyle toplamış kişi vardır. O da bize denk gelir. Görevi bir kere bitiririz. Mine de kullanabiliyoruz görevde. Biliyorsunuz yaratıklar mine de işliyor. Adam da mı süreli görev almış yoksa? Şimdi aynı anda alma bizden görevi. Böyle keselim. Ya bunu grupla yaparsak daha basit gibi düşünebiliriz. Grupla çünkü aynı yaratığı keseceğiz. Böyle kestik mi? Hemen üçe koşalım. Koşalım hızlıca. Süre hemen başladı. dört saniye geçti bile. beş saniye, altı saniye. Çabuk. Çabuk hocam. Güveyle kesersek daha iyi olur demişler. Önceki yorumlarda gördüm. Hemen cam fullleyelim. X dörtümüze geçelim. En kaliteli başka roket varsa ona da geçebiliriz. Hemen bulduk bir tane. Mine de koydum şuraya. Yo, mine de bitti. Şimdi güveyle iyi vuruyoruz. Mine de patladı. Bir tanesini kestik hemen. Çok nice. Hemen bulursak çok güzel olacak. Abi süre fazla geçmeden bir iki üç tane kesmem lazım çünkü. Burada hatta biraz yavaş hareket edenler varmış. Hadi. İşte bu. X dörtle düz de kesebiliriz ya. Mayına gerek yok gibi. Fazla bir lazerde gitmeyecek gibi duruyor. Güveyle daha az geliyor çünkü yaratıklar. Boss'u çıktı burada da. Bize boss'u lazım değil. Kendisi lazım. Zorlu görev şu an bir dakikada iki tane kestik. Yaratıktan bulursak eğer daha hızlı görevi yapacağız. üç tane kaldı. Hocam neredesiniz? Hemen bulmam lazım sizi. Hemen bulmam lazım. Çıtır çıtır kesmemiz lazım. Böyle kesmeye devam ediyoruz. Yukarıda boss'um çıktı. Ya boss lazım değil. Niye her yerden boss geliyor? Görev yapalım dedikçe boss geliyor. Olmuyor bu da bizi üzüyor.
İki tane kaldı. Son beş dakika. Abi no. Bulamayacak mıyız yoksa? Böyle keselim bunu da. O canı az. Çok nice hocam oldu bu arada. Bizim için bayağı nice oldu bu arada. İçinden şey çıktı süre. Düşman var lan. Düşman var bak, az daha sıkacaktık, bizi kesecekti. Şu altta da bir yaratık topluluğu var gibi. Düşmanlar var. Bunlardan birini çaldık mı? Of, görev bitti işte hocam. Nice. Nice hocam bu arada. Görevi bitirdik. Mükemmel. yirmi bin ordumuzu aldık buradan. iki buçuk milyon krediye aldık. Bence mükemmel bir görev yaptık. Kısa sürede bitirebildik. Tabii ki önceki yaptığımız görev sayesinde X dört geldi. Bu sayede de görevi yapabildik yani. Yani elimize sağlık diyorum ben burada. Sizin de gözünüze sağlık. Görüşmek üzere. Görevler böyleydi şimdilik. Daha çok görevde görüşürüz. Yavaş yavaş gemimizi güçlendirecek. beş iris olduk. Lenovo birleştire getirdik. Belki bir dahaki videoda birleştirde Lenovo alabiliriz. Belki kredi kasıp. Bakalım. Kısmet. O zaman ne yapıyoruz? Yorumlarda birleşiyoruz. Size neler yapalım? Yoruma yazın hemen. Görüyorsunuz yani iki videoda zaten dört iris olduk zaten. Oyun başlangıcında. Az bir şey yardım oldu ama sonuç olarak yardımsız da olmaz. Dediğim gibi şu an ben bu videoyu atsam bile izledikten sonra bir saat iki saat sonra bir chatten size yardıma gelse zaten. Beni geçmiş olacaksınız. Yani oyun çok basit bir şekilde güçlenebiliyorsunuz. Chat'te ve de ister Discord'daki arkadaşlarınızla iletişim kurarak direkt zaten kendinizi güçlendirebilirsiniz. Tek başınıza da böyle görevler yaparak da kendinizi bir tık olsa da ileri seviye taşıyabilirsiniz. Çünkü dört beş görev daha yapsam örnek ne oldu şu an beş irisi işte altıncı irisi alacağım mesela, ordumu toplamış olacağım. iki üç günde zaten herkes irisleri vesaire fullü kapı yapmaya başlıyor. Siz de bunları yaparsınız. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.